Arkadaşlar günaydın. Yepyeni bir vlog serisinden tekrardan merhaba. Bu sefer neredeyiz biliyor musunuz? Bakın hafif de yandık. Palmiyelerden de Furkan'ımdan da anlayabileceğiniz üzere. Miami'deyiz arkadaşlar. Hani? Arkadaşlar bu bir adamın yakışıklılığına, gözlüğüne bak ya.
Borçlardan da anlayabileceğiniz şekilde gidiyor.
Her taraf Porsche'lar, her taraf arabalar. Miami'deyiz. Miami'ye hoş geldiniz. Bu saatten sonra Miami'de takılacağız. Let's go. İlk durağımız. O Miami'nin en meşhur müzelerinden bir tanesi arkadaşlar.
Sana
Bu ters mers bir şeyler var ya, oraya gideceğiz çünkü dışarıda nefes alınmıyor. Nefes, bak cam kapalı, buradan sıcak vuruyor. Öyle bir sıcaklık var dışarıda. Gidiyoruz ilk başta kapalı mekanlara. Arkadaşlar hemen saçma sapan gömleklerimizi giydik.
Dur lan.
Şekillere, şemallere bakın. İlkerim, Tufan'ım.
Bilmem mi?
Şeye geldik. Burada bir ters müze varmış. İstanbul'da da vardı. İstanbul'da yaşayanlar bilir. Oraya geldik. Oraya gireceğiz. Ondan sonra da yolumuza devam edeceğiz. Nasıl ama? Şıkız. Arkadaşlar işte bakın Miami. Her yer rengarenk.
Bilmem mi?
Rengarenk. Ve beyaz. Beyaz tonları zaten çok hakim. Bir de her yerde grafiti var. Grafiti var. Grafiti var. Bu çocuk da baştan aşağı grafiti zaten.
Bilmem mi?
Evlerde bile grafiti motifleriyle yapmışlar. Her şey böyle grafitiyle. Garip bir şehir. Lakin İngilizce konuşmak çok zor. İspanyolca konuşacaksınız. ¿Cómo estás? Yoksa anlaşamıyorsunuz. Arkadaşlar içeriye girdik bakalım. İlk karşımıza çıkan böyle bir tane lavuk. Bakın buradayım. Buradayım. Her yerdeyim. Sen oyun oynuyor.
Yes sir. Bak burası ama düz ama tam
Vay işte kardeşim. Fizik ya. Başka fizik var mı? Arkadaşlar bakın. Burada bir tane bir şey var, tamam mı? Dönüyoruz, izleyin. Ne oluyor lan? <laughs> Arkadaşlar sonsuz aynalı bir yerdeyiz. Şuna bakın.
Evet gençler, sonsuzluğa gidiyoruz.
Sonsuz tane tufan var.
Hangisi benim tahmin edebilir misiniz?
Düşünsene bir tanesine katlanamıyorsun tufanın, bu kadar olsa ne yaparsın?
Aynen.
Ama kafayı yerim herhalde.
<laughs>
Bu mu ben? Gerçek ben bu muyum? Değilim. Hangisi gerçek benim? En sondaki.
Garip bir yer. <laughs> Şekillere, şemallere bakın. Bakın normalde nasıl bir şey arkadaşlar. Şöyle. Ama öyle duruyor.
Küçük Havana.
Aynen. Arkadaşlar bir sonraki durağımız Little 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 Havana. Buranın Meksika mahallesi. Küba'dan esinlenmişler. Küba mahallesi pardon, ne Meksika'sı. Etraf zaten yine böyle cıvıl cıvıl. Burada birazcık yürüyeceğiz, bakacağız. Böyle duvarlar boyalı boyalı. Muhabbeti böyleymiş sadece. Küba esintileri, Küba yemekleri, Küba kahvesi, duvarlar boyalı.
Salsa yapıyoruz burada, salsa.
Salsa malsa carçart.
Çıka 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 salsa.
Bir dolanacağız bakalım ne var ne yok diye.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada her mekan zaten salsa çalıyor. İçeride dans ediyorlar. Ben ayıp olmasın diye çok fazla çekmedim ama lakin her yerde Küba tarzı salsa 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 salsa. Aha Furkan gibi dans ediyorlar böyle. Abi duvarlar daha böyle boyalı işte. Tam da denk düştü bak dediğim gibi. Her yer güzel. Güzel bir vibe var. Arkadaşlar biz hala sokaklarda dolanmaya devam ediyoruz. Aynı şekilde şimdi bir yemek yemeye gideceğiz. Küba yemeği burada çok meşhurmuş. ChatGPT abim sağ olsun o önerdi. Orada bir yemek gömelim. Bakalım Küba yemekleri nasılmış. Aha bakın her tarafta yine bahsedildiği gibi. Havana yazıyor lan. Havana direkt Küba değil mi zaten?
Aynen.
Küba. Burayı küçük Küba yapmışlar zaten. Little Havana. Bakın dükkanlar çok güzel, çok tatlı.
Balığı, bu Kübalı.
Bir şey söyleyeceğim. Az önceki yaptığın o İspanyolca neydi kardeşim senin?
Kardeşim İngilizceye sonuna A ekliyorsun, Kübacı oluyor.
Nedeni ne? Arkadaşlar burada...
Kübacı demeyelim, İspanyolca diyelim.
İspanyolca oluyor.
Ha, İspanyolca. Ve neden? Çünkü mekanda...
Ve adam her şeyi de anladı anasını satayım.
Aynen. Mekanda kimse İngilizce bilmiyor. Böyle bir yerdeyiz.
Adam İngilizce bilmiyorum dedi, sonuna A ekleyince anladım.
Vallahi her şeyin sonuna A ekleyerek sipariş verdim.
Valla bir şeyler sipariş verdik. Ne verdiğimizi de bilmiyoruz. Değişik değişik yemekler gelsin göstereceğim. Peki sence güzel olacak mı kardeşim? Küba yemeği, Küba yemeği.
Bence pişman olmayacağız diyelim. Farklı bir şey yani.
Bence de.
Bence Tufan soktuysa pişman oluruz.
<laughs> İzle olacağız arkadaşlar.
Yok öyle ya. Hindistan mı burası ya?
Ama olmadığımızı kim söyledi?
<laughs> Biz birazcık şeyiz de.
Biraz kötü düştük.
Arkadaşlar bu hamburgeri böyle bir şey. Bakın patates dolu. Garip gözüküyor. İçinde et var, yumurta var. Bu da orta aperatifler. Mücver var. Bir şeyler var işte. Geldi de geldi bilmiyoruz. Thank you.
Gracias.
Gracias. Ne thank you ama.
Onu da biliyordur ya.
<laughs> İşte küçük Havana'da takıldıktan sonra zaten çok yorulmuştuk. Orada birazcık daha yürüdük ettik. Eve geldik. Biz kendi mahallemizde takıldık. Ondan sonra havuz başında bayağı bir oturduk bir saatten fazla. Geldik yattık. Şimdi de kalktık. Bir timsah bulmaya gideceğiz. Yani evet. Eğer ki Miami'ye geldiyseniz timsah görmeden giderseniz bu gerçekten büyük bir hakaret olur. Tekne turu kiraladık. Fiyatı da kelle başı 40 dolar olması lazım. Bir saat uzaklıktaki bir göle gideceğiz. Orası timsahlı bir göl. İnşallah görürüz. Bakalım göremezsek hoş olmayacak. Hem bir saat gideceğiz hem de tekne turuna çıkacağız. Ondan sonra timsah görmezsek hayat bitmiş olur. Bir gidelim bakalım. Timsahlarla bir takılalım. Miami'ye kadar gelmişken timsah şart. Arkadaşlar mekanımıza giriş yaptık. Yaklaşık bir saat falan arabayla geldik buraya. Zaten burası bir şey National Park'mış. Şimdi gördük nasıl bir şeyle gideceğimizi. Bir içeri girip rezervasyonla falan konuşacağız. İnşallah görürüz. Bakın şöyle bir göl. Komple gidecek gölden. Şu da botla da bizim muhabbet olacak işte. O botlarla açılacağız. Heyecanlıyız. Timsah görmezsek eğer olay çıkartırım. Şapkam da var bakın.
Arkadaşlar şimdi anons edildi. Bakın bizim oraya doğru gidiyoruz. Şuradan ineceğiz. Kendi teknemize bineceğiz. Bir görelim bakalım neymiş bu timsahlar. Benim tek de isteğim timsaha dokunmak. Timsah şöyle şöyle yapmak. Sen dokunabilir misin?
Yok.
Sen dokunabilir misin timsaha?
Oho. Onun kuyruğundan alıp böyle sağa sola çevireceğim.
Dokunmak bir şey mi lan?
Buna kulağıma girmiyor ki bu.
Arkadaşlar tur başladı. Beni duymuyorsunuz yüksek ihtimalle. Bu saatten sonra konuşmayacağım. Sadece etrafı göstereceğim. Hala dolanıyoruz arkadaşlar ve maalesef hiç göremedik. Arkadaşlar şimdi durum şöyle, göremedik. Hiçbir şey göremedik. 45 dakika falan oldu. Ya tamam, güzel, keyifliydi bu arada. Lakin timsah göremedik. O yüzden de bizim şu an arkamızda gördüğünüz o adam bize şey dedi. Bir timsah gösterisi var dedi. Oraya ücretsiz göndereceğim sizi dedi. Görmeniz için dedi.
Gerçekmiş lan.
Gerçek gerçek. Oha.
Oo reis.
Oh, güneşe koydu kafayı şimdi sıcacıktır arasında. Arkadaşlar bizi böyle bir yere getirdiler, hayvanat bahçesi gibi. Burada böyle timsahlar mimsahlar var ama bakın hayvanlar mal olmuşlar. Orada tabii ki de göremeyiz. <laughs> Lal olmuş bu.
Adamlar uçmuş.
Arkadaşlar bakın buradalar. Burada böyle yatıyor yazık gariban, çok sıcak. Kesinlikle tasvip etmiyorum. Hayvanat bahçelerinin hepsi kapatılsın. Böyle şeyler uzaklaştırılsın. Burada su var.
Hayvan
Oo.
Korsetine bak, 3 metre.
Şaka yapma. Görebileceğiniz mi acaba?
En büyüğü burada.
Bakın arkadaşlar ben bunu yakınlaştıracağım. Bu. Arkadaşlar tam arabaya koşmuştuk ki bir tane istihbarat aldık. Bir tanesini çıkarmışlar diye. Hemen geri koştuk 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 koştuk. Zaten sıcakta. Bakalım bir tane görelim. Dokunmak istiyoruz. Bakın arkadaşlar burada kendisi. What's up buddy? Çok iyi bir şey ya. Çok güzel.
<laughs>
<laughs> Geç.
Oy çok değişik bir derisi var.
Benim fotoğrafımı çeksene.
No, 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 no.
Not the hell.
Yeah, not that. Only dogs. <laughs> Everybody else, no. <laughs>
Oo. Oğlum şuna dokunsana, çok değişik bir derisi var.
Where are you guys Brazilian? Where are you from?
Turkey.
Turkey. Turkey. Ah, I'm not good with languages, so.
<laughs> Evet.
<laughs>
Şimdi asıl yorumları alacağız bakalım. Bakalım nasıldı?
Ya başta gezi iyiydi de hayvan görmeye gittiğimiz için canlı bir şey göremediğimizden biraz üzmüştü. 10 üzeri 3'tü. Ondan sonra hayvanat bahçesi gibi yere gezdik. Orada bayağı kocaman timsahlar gördük, dokunduk falan. O yüzden son puanım 6-6,5 arasına çıkar.
Sizce nasıldı gençler?
Bence 7 puanı hak ediyor ya.
Şey.
Timsah görseydik 9 verebilirdim abi.
Aynen.
İlker sence?
Kanka bence güzeldi ama çok sıcak.
Çok sıcaktı. <laughs> Yani bu arada bence de genel baktığında tufan gibi düşünüyorum. Ben de 8 falan veririm ama bir de suyun içinde şeyi görseydik, timsah görseydik o zaman derdim ki lan bura neymiş böyle ya, yapabilirdik. Lakin çok sıcaktı, hayvanlara da hak veriyorum. Biz bile sokağa çıkamıyoruzken onlar ne yapsınlar? Çok sıcak ya. Arkadaşlar şimdi bir marinaya geldik, bakın etrafın güzelliğine. Buraya gelmemizin sebebi de jet ski kiralayacağız yarın da onunla bir konuşmaya çalışacağız. Yani karşıya kadarsa iyiymiş bu arada.
Evet.
Jet ski kiralamaya çalışacağız. Ortalama fiyatlar 150 dolar bu arada bir saatlik. Onu arıyoruz nerede ne var diye. Bulamadık. Bu arada internette yazan 10-20 dolarlara inanmayın. Yalanlarmış. Biz de onlara inandık da. 150 dolar en minimum. Minimum. Biz de en minimumunu bulduk. Şimdi orayı arıyoruz. Bir konuşacağız yani rezervasyon yapacağız. Bakın güzelliğine.
O dive mi yapsak, diving mi yapsak, ne yapsak?
Scuba diving de çok hoş. Bakın ne kadar güzel. Miami gerçekten çok güzel. Lakin çok sıcak. Çok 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 sıcak. Gereksiz derecede çok sıcak.
Yazın gelmeyin, yazın gelmeyin.
Ama kışın da hep de yağmurlu işte.
Bu ne sıcak ya.
Yani garip bir eyalet. Saçma. Bakın Miami Beach.
Ya sıcak seviyorsanız gelin.
Hoş değil. Kardeşim ne zaman şöyle bir tane bir şey alacaksın?
3-5 sene ya.
3-5 sene sonra alamazsan.
Bak 3-5 seneye bu var. Ne bileyim şu binadan bir tane ev var. Sonra güzel bir araba var mı?
Ha bir de İlker'i al istiyorsan üstüne.
Onu da bende, o da benim. Bir de şu arabalardan bir tane alacağım.
Ben daha pahalı.
3-5 seneye yaz buraya.
Arkadaşlar Miami'de bilmem artık kaçıncı gün kalktık. Şeye gidiyoruz. Bilmiyorum işte ya, jet ski falan kiralayacağız, bir yere gideceğiz. Çok yorulduk, yeter daha her gün her gün sabahtan akşama. Yarın son günümüz. Bir gidelim. Dün jet skileri sormuştuk. Lakin 250 dolar falan demişlerdi. O gereksiz fazlaydı. Şimdi başka bir yer bakıyoruz. Bu baktığımız yer tahminimce 150 küsür dolar bir şey olacak. Eğer öyleyse oradan alacağız. Bir kahvaltı yaparız. Bir South Beach'e gideriz. Klasik Miami Beach'e. Bir oralarda dolanırız. Ondan sonra otelimize geliriz. Tekrardan belki havuza gireriz. Bir şeyler yaparız. Öyle günümüzü vloglayacağız. Miami Vlogs. Arkadaşlar Amerika gezimizde bizim hayatımızda ne kurtardı biliyor musunuz? Panera Bread. Buraya geliyorsunuz. Çorba, sandviç, bir tane ekmek çorba. Bir de içeceği alıyorsunuz. Şurası 8 dolar. Kafayı yersin. Biz de paso bunu yiyoruz sabahları. Furkan'ım hiç mutlu değil ama. Ağlayıp duruyor.
7 dolar, 7,5.
Afiyet olsun. 10 numara. Çorba da değişik bir çorba ama tavuklu mavuklu çok güzel. Arkadaşlar şimdi Miami Beach'e gitmeden önce bir tane top aldık. Bir güneş kremimizi aldık. Bir de Furkan gözlük aldı. Bunları aldık. Bu top Wilson'ın voleybol topu 10 dolar. Burada güneş kremi, bu da 10 dolar.
Bu kadar. Ben kasaya geçiyorum gençler. Bunları aldık. Gidiyoruz. Neden? Çünkü biz 3 gündür buradayız zaten. Sıkıldık diyoruz artık. Sıkılmaya başladık. Böyle kendi kendimize takılırız diye top mop bir şeyler aldık. Bir de jet ski'ye gidiyoruz arkadaşlar. Tuttuk onu bu arada. Pazarlık yaptık. 4 tane jet ski 600 dolar. 150'şer. Tentte yazılan o 20-30 dolarlara falan inanmayın. Onlar yalanmış. Şimdi bunları ödeyelim. Ondan sonra da let's go. Palmiyeleri de görebileceğiniz üzere South Beach'teyiz. Yani Miami Beach'teyiz. Buradayız. Çok sıcağız. O yüzden hiçbir enerjim yok. Gerçekten hiçbir enerjim yok. Sadece sıcaklıyorum ve terliyorum. Burada zaten sanırım buranın nasıl yaşıyorlar bilmiyorum. Hani alışılabilecek bir sıcaklık değil. Şu an benim yaşadığım yer Seattle'da hava durumu 17 derece. Şu an burada hava durumu 39 derece. Neyse ki hafif bulut var. Böyle 10 dakikada bir 10 saniye falan bulut önüne geçiyor. O zaman birazcık rahatlıyoruz. Ha neyse, etraf şu şekilde. Ne kadar güzel değil mi? Sanki filmde gibisiniz. Lakin şeyi merak ediyorum. Yani bu kamerayı suya sokayım mı sokmayayım mı? Çünkü biz bu denize giriyoruz. Deniz öyle böyle tuzlu değil. Hani kafayı yedirtecek derecede bir tuz var denizde. Hiç bilmiyorum. Çok sıcak. Ağlamak istiyorum. Bakın insanlara doğru ilerliyoruz. Orada yaşam var, yaşam. Sörf tahtalarıyla gelmişler. Bisikletlerini park etmişler. Ne kadar güzel gözüküyor ya. Gerçekten çok güzel. Yes sir. Beyaz bir insana dönüştüm arkadaşlar. Artık polisler bizi bulamaz. Arkadaşlar bu bir yatırım tavsiyesi değil ama minimum bu kadar sürene kadar sürün, yoksa bu Miami'den sağ çıkamazsınız. Şu an perişan bir haldeyiz. Gören bize gülüyor. Lakin sıkıntı yok. Bak pehlivanlar gibi sürüyorlar. Va va va. Arkadaşlar aha. Miami Beach. Arkada gökdelenler. Sonsuz kum. Ve sonsuz plaj ile Welcome to Miami Beach. Bu iş böyledir. Arkadaşlar GoPro'yu sokmaya karar verdim. O yüzden siz de benimle beraber göreceksiniz. Bakın böyle Maldivler esintisi var. Şöyle yakına sokayım sizi. Bakın suyun içindeyim, suyun içinde. O kadar temiz ve berrak ki kafayı yersiniz. Ve su sıcacık. Hani duş aldığımız su var ya, deriz ki ya hadi biraz sıcak su yapalım. Öyle bir sıcak su var. Nasıl bu kadar sıcak bilmiyorum. Sanırım etrafın güzelliği yüzünden o da ısınmış. Beraber ilerleyelim. Ellere de atarız, sizle beraber yüzeriz. Hem de dibi gösteririz, takılırız ederiz. Let's go. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Aslanlar da peşinde geliyor. Çocuk ya. Çocuk bak, hareketlere bak. Hareketlere bak. <laughs>
Oğlum her şeyi çok net görüyorum. Çok güzel.
Hadi girelim arkadaşlar. Daldık. Dalıyoruz.
Bozuldu mu? Yok. Hadi beraber biraz gidelim. Ya kamerayı bu arada tutacağım yok. O yüzden inşallah düşürmem. O da ayrı bir sıkıntı. 2, 3. Böyle arkadaşlar, GoPro'nuz varsa keyif alırsınız. Yeter, kamerayı bırakıp topu getiriyorum. Arkadaşlar gene sabahki o mekana geldik. Şimdi adamların toplanmasını bekliyoruz. Bizi bir botla bir yere götürecekler. Orada şıkır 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 bineceğiz. Arkadaşlar aldılar bizi, şimdi botla bir yere gidiyoruz. Nereye gittiğimize dair bir fikrimiz yok. Sadece gidiyoruz öyle yani.
Kaçırdılar bizi.
Kimse bilmiyor.
Eğer bu videonun devamı gelmezse bilin ki gittik.
Kimse.
Vallahi anlamıyoruz. Ne yapıyoruz? Ne ediyoruz?
Bir erkeksi karı ya.
Çok erkeksi. Yani gerçekten eril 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 vallahi.
Yerini tokatlar lan bu.
Şimdi gidiyoruz.
Bak bak geri geri park ediyor. Allah.
Arkadaşlar bizi denizin ortasında bir yere getirdi. Ada gibi minnacık bir yer böyle yapmışlar.
Denizin ortasına hapsolduk.
Buraya getirdiler bizi. Şimdi burada arkamızda jet skiler var. Bunları alacağız. Bakalım. Kadın diğer jet skileri almaya gitti.
Ha.
Yağmur da geliyor gibi bu arada.
Evet geliyor.
Sana sana süreceğiz. Çok keyifli olacak. Ama video çekip çekemeyeceğime dair hiçbir fikrim yok. Yüksek ihtimalle çekemeyeceğim. Arkadaşlar bu neymiş? Tabii şu an video kamerayı tuttuğum için yapmayacağım ama bakın şuna. Gaza basmıyorum şu an. Basmıyorum. Bir de bassam neler olacak? Şuna bak. Uçuyoruz. Dur ben geniş açıyı alayım. Tabii tek elle çok zor arkadaşlar. Çünkü hep sağa sola kayıyor. Sağa çekmem lazım. Motor gibi aynı. Lakin tek elle zor. Şöyle biraz daha görüntü alır. Sonra kamerayı bırakır. Kendi kendime eğleneceğim. Lakin çok güzel.
Kardeşim serisinden ilk yorumun.
Mükemmeldi. Bu kadar bir eğlence olamaz.
Mükemmel.
Çok güzeldi ya. Yüzmeyi bilmiyorum. Düşersem ölürüm diye bir korku olmasına rağmen çok eğlendim.
Çok iyiydi.
Mükemmeldi.
Nasıldı kardeşim? Nasıldı?
10 numara 5 yıldız.
Çok keyifliydi ya.
Biraz stresi sürsek daha güzel olurdu ama. Biraz stres oldu ya. Takla atacağız, ceza falan filan.
Kanka ben hiç umurumda değildi.
Ya benim de işim
Hiç umurumda değil. İlk aldığım anda son tepe gazla başladım sonrasında.
5 dakika falan hızlanmamışımdır belki ondan sonra.
Aynen. Yani çok keyifliydi.
İlk 10-15 dakika ben de stres yaptım. Çok hızlı gitmedim.
Çok keyifliydi.
Sonraki yarım saat çok güzeldi.
Ufak bir stres oluyor.
Okey. <laughs> Arkadaşlar bakın şu an neredeyim. Bakın şu an neredeyiz. Hepimizin o çocukluk hayali olan Tommy Vercetti. Zaten söylememe bile gerek yok. GTA Vice City'nin olduğu o meşhur otel Colony Otel'deyiz. Ve işin daha da garip bir tarafı var. Bakın şu an yanımda kim var? Kazakistan'dan. İsmin neydi kankam?
Merhaba, nasılsın?
Ben burada video çekiyordum. Türkçe konuştuğumu anladı. Geldi selam verdi. Onunla tanıştık ve kendisine hediye vermek istiyor.
Менің түрік бауырыма арнайы сыйлық, gift, Kazakh money and a gift.
Kazak parasıymış arkadaşlar.
Yeah.
Bana vermek istiyor. Bu da onu böyle bir ölümsüzleştirmek istedik. İleride belki bir gün tekrardan karşılaşırız.
Yeah. Bro, bro.
Çok teşekkür ederim. Şey, ne yapalım, böyle yapalım elimizle da.
Go!
<laughs> Kardeşlik. Teşekkürler. Garip, çok garip bir an oldu. Güzel de oldu. Bakın arkadaşlar herkes burada fotoğraf çekiniyor. Herkes deli gibi fotoğraf çekiniyorlar ki zaten bir zahmet de çekinsinler yani. Acaba nasıl gözüküyor kamerada bilmiyorum. Şu an etrafta çok ışık yok. Bir de kamerayı çok fazla ayarlayamıyorum. Zaten ben en kötü fotoğraflarını şeyden koyarım. Telefondan koyarım ama ortam çok güzel. İnsanlar çok güzel. Herkes cıvıl cıvıl. Şu an gecenin 10'u, pardon akşamın 10'u. Gece sabah fark etmez. Burası doluyor taşıyor insanlarla. 10 numara 5 yıldız. Arabalar deseniz felaket. Bakın sadece geçen arabalara bakalım. Bir tane Dodge geçiyor. Bir tane şurada Cybertruck var. Bu yol komple şeyle doluydu. Spor arabalarla doluydu. Ferrari'ler, McLaren'lar zaten hak getire. Bu akşam buradayız. Bu akşam burada dolanacağız. Sonrasında zaten bugün son günümüz Miami'de. Güzel bir video olmuştur. Umarım ki izlemekten keyif almışsınızdır. O şekilde biz şu an takılmaya devam. Eğlence burada yeni başlıyor. Aa, McLaren. Böyle arkadaşlar burası Corvette. Herhangi bir yerden herhangi bir süper araba çıkabiliyor. Umarım ki çok karanlık değildir. Beyaz ayarını yapmaya çalışıyorum. Lakin olduğu kadar. Thank you man. Böyle çağırıyorlar işte şeye. Gel diyor, sana bir yemek vereyim diyor. Saplayalım size diyor. Oturacağız şimdi birine de. Neresi bize şey yapsın onu düşünüyoruz. En hareketlisine geçeceğiz. Arkadaşına da Hidayet arkadaşlar. Tuttu bizi zorla oturtturdu buraya şimdi. Onun mekanına oturuyoruz.
Vallahi tuttu kapıdan. Adam <laughs> aldı bizi, şimdi burada. Oturacağız, bir şeyler yiyeceğiz, içeceğiz. Ondan sonra da keyfimize bakacağız. Arkadaşlar selamlar tekrardan. Miami'deki son durağımız olan Wynwood Wall'dayız. Yani buranın grafiti mahallesi gibi düşünebilirsiniz. Çok meşhur zaten, bütün her yer bir grafitilerle kaplı. Sokaklar, evler. Güzel değişik bir vibe'ı var. Uçağımıza zaten çok bir vakit kalmadı. 4 saatimiz falan var. Son durağımıza da geldik. Diğer çocukları bıraktık havalimanına. Biz buralarda böyle boş boş dolanıyoruz. Son anların tadını çıkarmaca. Bizden bu kadar. Buradan sonra bir şey yapmayız zaten. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize cici bakıyorsunuz. Allah'a emanetsiniz. Abone olmayı da unutmuyorsunuz. Bye bye. Bye. Bye.